Merhaba arkadaşlar. Evet, dedim ya, Çameli'ne gidiyoruz. Çameli'nde çok güzel bir gayrimenkulümüz var. Bu gayrimenkulümüzün tanıtımını yapacağım. Ama bu arada da bu güzel manzara karşısında durup sabah çayımızı içelim, yolumuza devam edelim dedik. Ortaca'dan çıktığımızda yaklaşık 30 kilometre sonra Katrancı koyuna geliyoruz. Burası Fethiye'ye bağlı çok güzel bir koy. Yolunuz düşerse de burada bu manzarayı izlemenizi tavsiye ederim. Biz yolumuza devam edeceğiz. Çayımızı içtik, yolumuza devam edeceğiz. Hep birlikte arazimize doğru gidelim. Arkadaşlar, gayrimenkulümüze gidene kadar yolda böyle güzelliklerle karşı karşıya geleceğiz. Ama ben de bu güzellikleri size tanıtmadan da edemeyeceğim. Burası Fethiye'ye bağlı olan Nif. Nif kirazıyla meşhur. Satışta bulunan gayrimenkulümüz Nif'e 22 kilometre mesafededir. Tepelerde kar ve güneşle birlikte yeşilin tonları bizi bekliyor. Bölge su kaynakları yönüyle çok zengin. Yol üzerinde bu şekilde birçok yere rastlayacağız. Evet, Kirazlı Yayla. Kirazlı Yayla gayrimenkulümüze yalnızca 11 kilometre mesafede bulunmakta. Balıklar bizi dansla karşılıyor. Kirazlı Yayla'da gördüğünüz gibi birçok alabalık tesisleri bulunmaktadır. Bu tesislerde ister balıklarımızı satın alıp kendimiz götürüp pişirebiliriz ya da burada restoranlarda istediğimiz tarzda pişirttirip afiyetçe yiyebiliriz.
Karabayır Mahallesi'ne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gayrimenkulümüze doğru şimdi gideceğiz. Yol mesafemiz, yoldan gayrimenkulümüze gideceğimiz şurası kadastrol yoludur. 67 metre mesafede gayrimenkulün bulunduğu yere. Evet, yol sınırları çizilmiş, zaten kazıklar yeni çakılmış. Tamamen doğanın içerisinde. Manzara mükemmel. Evet, tam köyde yaşamak istiyorum. Köy hayatı istiyorum. Koyunlar, keçiler. Doğal olsun. Doğal bir ortam içerisinde olsun. Her şeyim doğal olsun diyorsanız sizin için yeni bir fırsat. Arkadaşlar, tamamen detaylı olarak sizlere anlatmak istediğim noktalar var. Birazdan da bunları göreceğiz. Aynı şekilde köyün içerisini araçla da gezip göstereceğim. Evet, doğanın bütünlüğü tam karşımızda. Dağın tepesinde bembeyazlar. Kar yağmış ve buralar yeşil. Evet arkadaşlar, gayrimenkulümüzün alanı buradan başlıyor. Şu gördüğümüz duvarla şu aradaki yeri zaten görmüşsünüz. Buradan bir geçiş alanımız var. Bir yolumuz buradan var. Bir yolumuz da aynı bu şekilde buradan devam ediyor. Yani gayrimenkulümüz iki yol ağzında. Evet, şu bulunduğum alan içerisinde 1450 metre karelik alan içerisinde şöyle ekili olan her iki tarafta da üst kısım ve de alt kısım olmak üzere 1450 metrekare alanımız.
Evet arkadaşlar, Çameli'ne geldik. Çameli Denizli'ye bağlı. Burası da Karabayır Köyü. Arazimiz de burası. Köyün içerisinde iki tarafı yol. Şöyle göstereyim. Üst tarafta ki taşla örülü duvarın bulunduğu yerden önünden yolu geçiyor. Diğer tarlaya, şu yeşil olan, ekili olan tarlaya yol geçiyor oradan. Diğer yolumuz da burada. Kanal zaten devam ediyor. Tam önümüzden geçiyor. Dolayısıyla tam köşedeyiz. İki yol ağzındayız ve burası arkadaşlar çıkmaz sokak. Yani istediğimiz gibi burayı kullanabileceğimiz, bize ait olan bir alan. Alanımız şurada sürülü olan yer. 1450 metrekare olan sürülü, toprağı bereketli olan. Arkadaşlar, diğer videolarımda hep anlatıyorum. Doğal ürünlerinizi yöresel pazarlarımızdan, işte Ortaca'da, Dalyan, Dalaman'daki pazarlarımızdan gidip köylülerden alabilirsiniz diye. Köylüler buradan, Çameli'nden ürünlerini getiriyorlar. Bu verimli topraklarda üretmiş oldukları ürünlerini fasulyesinden tutun da cevizine kadar, elmasına kadar her ürününü buradan, mahsullerini buradan alıp bizlere getirip sunuyorlar. Biz tam yerindeyiz şu anda. Yani üreticinin bulunduğu yer, toprağın ana kaynağındayız. Burası inşallah sizlere nasip olur. Şimdi drone ile köyümüzün, gayrimenkulümüzün hemen alt kısmındaki yeri görmekteyiz. Buraları araçla geçeceğim. Araçla sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Evet, gayrimenkulümüzün bulunduğu yer, yukarıdan da baktığımız gibi sürülü olan alan iki kademeden oluşmakta. Toplam 1450 metrekare, %40 konut yapma imkanımız var. Köy yerleşik alan içerisinde bulunmakta. Evet, bu orada gördüğünüz yola 75 metre mesafede. Gayrimenkulümüz Denizli'ye uzaklığı 142 kilometre, Ortaca'ya uzaklığı 95 kilometre, Fethiye'ye uzaklığı 47 kilometre. Gayrimenkulümüz yakın bölgeler içerisindeki mesafeleri tekrar etmek istersek şöyle: Kirazlı Yayla, alabalık çiftliklerin olduğu yere 11 kilometre mesafede, Çameli'ne merkeze 29 kilometre mesafede, Nif, kirazlarıyla meşhur olan bölgemize 22 kilometre mesafede bulunmaktadır.
Bölge çok enteresandır ki Karadeniz iklimini de taşıyor. Ben Karadeniz bölgesinde görmüş olduğum bütün meyveleri burada da görebiliyorum. Arkadaşlar burası köyümüzün hemen alt tarafında bulunan yaklaşık 1 kilometre mesafede bulunan bir gölet tarzı. Yani buna ters tip bentleri deniliyor. Tersi bentleri yapılmış mahallenin sınırları içerisinde tarım arazilerinin taşkınlıklardan korunması amacıyla aynı zamanda yeraltı sularının beslenmesi ve vatandaşın sulama suyunu kullanabilmesini sağlamak amacıyla diğer taraftan Sarıkavak çayı, Dalaman çayı ve bunu besleyen diğer dere yataklarının taşkın riskini azaltması imkanını da sağlıyor. Bununla birlikte tabii ki çok güzel bir doğa görüntüsü oluşturulmuş ve burada mesire alanları, piknik yerleri olarak da kullanılma, halka açık yerler olmuş. Bu da buraya bir ayrıcalık ve bir bütünlük kazandırmış. Harika bir doğa görüntüsüyle karşı karşıyayız gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gayrimenkulümüze 1 kilometre mesafede yürüyerek gidip gelebileceği, köylülerin yararlanacağı piknik mesire alanından ayrıldık. Şu anda köyün içerisinde alt kısmında araçla devam ediyoruz. Köyde bir gezinti yapacağız. Gördüğünüz gibi yollar burada toprak ama stabilize, temiz bir topraklı yol. Hemen köyün kendi içerisinde döşenmiş olan gördüğünüz gibi parke taşları bulunmakta. Arkadaşlar burada köylünün geçim kaynağı çiftçilik, hayvancılık ve orman demiştik. Şimdi ben biraz hızlandırıyorum. Aracı hızlandırmadan yolumuza devam ediyoruz. Yol burada sağa ve sola ayrılıyor. Biz sağdan devam ediyoruz. Sağa doğru devam ettiğimizde bize Denizli, Çameli, Fethiye yoluna çıkaracaktır. Diğer taraftan soldan devam ettiğimizde de yaklaşık bir 25 metre sonra da gayrimenkulümüzün bulunduğu yere varacaktık.
Evet, şöyle köyümüzün içerisinden geçelim. Yapılaşmaların durumuna bakalım. Evet, boş arazilerimizle birlikte. Köy geçim kaynaklarından birisi de ormancılık demiştik. Burada zaten yol kenarlarında da görüyorsunuz bunları arkadaşlar. Buradan çıktığımızda gayrimenkulümüzün bulunduğu yer ile Denizli, Çameli, Fethiye ana yolunun mesafesi yaklaşık 1400 metre. Aracın kilometresiyle ölçtüğümüzde aldığımız sonuç bu. 1400 metre sonrasında yine ihtiyaçlarımızı karşılayacağımız marketimiz, kahvehane, aynı zamanda yemek, içmek için de restoran tarzı küçük tarzı işletmelerin bulunduğu yere mesafemiz 1-1,5 kilometre. Evet, burada sağa doğru döndüğümüzde Fethiye, sola doğru döndüğümüzde de Çameli istikametine doğru devam etmekteyiz. Şimdi biz Fethiye istikametine doğru gidiyoruz. Neden oraya doğru gidiyoruz? Marketimiz orada, köy kahvemiz orada. Evet arkadaşlar, geldiğimiz yer sağ tarafımızda marketimiz. Yine kahvehane, köyün kahvehanesi. Kahvaltı yapmak için yemek yiyebileceğimiz küçük restoran tarzı işletmeler. Hemen bunun arka kısmında gayrimenkulümüz kalıyor. Arkadaşlar burası da Çameli, Çameli merkez. Şöyle Çameli merkezi de küçük bir turlayalım. Arkadaşlar gayrimenkulümüzün fiyatını açıklama kısmında link bırakıyorum. Bu linki tıklayaraktan öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda www.varlıklıemlak.com adresinden öğrenebilirsiniz. Telefon numaramı bırakıyorum. Telefon numaramı arayaraktan iletişime geçip detaylı bilgiler de alabilirsiniz. Sizlere sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Burası Çameli'nin meydanı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Sağlıklı, huzur dolu, tatil dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.